Değerli takipçilerim merhaba. Bugün yine size faydalı bir bilgimi paylaşmak istiyorum. Şu anda iki bin on bir model Fiat Egea aracın içerisindeyim. Ee, bu anlatacağım konu sadece Fiat Egea ile alakalı değil. Diğer marka araçlarda, diğer modellerde de, e, sık sık karşımıza çıkıyor. Aracı kiralamış olabilirsiniz veya bir arkadaşınızdan ödünç almış olabilirsiniz. Araca yabancıdırsınız. Ee, şimdi şöyle göstereyim ben size. Konuyu anlatmadan kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğeniyorsanız like atmanızı önemli rica ediyorum. Şimdiden peşinden teşekkür ederim. Ee, konuya tekrardan dönüyorum. Şöyle söyleyeyim. Aracınızın yakıt deposu bitmek üzere ve yakıt ışığınız yandı. Benzinliğe gireceksiniz. Arabaya yabancısınız. Hemen yakıt ışığının, şu sarı yanan yakıt ışığının altında benzin deposunun işaretinin olduğu yerde bir ok işareti var. Şu anda benim bindiğim araçta ok işareti sağ tarafı gösteriyor. Peki bu ok işareti ne işe yarıyor? Ok işareti benzin deposunun bu araçta sağ tarafta olduğunu gösteriyor. Eğer sol tarafı gösterseydi aracın solunda olacaktı. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi kanalıma abone olmanızı, videomu beğendiyseniz like atmanızı önemli rica ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimle. Teşekkürler.